Bu rejim gitmelidir. Artık bu rejim Suriye halkını temsil edemez. Ama bugün Amerika'nın da geldiği nokta budur. İngiltere'nin geldiği nokta budur. Fransa herkesten daha fazla bunu savunmaktadır. Son kimyasal silah kullanımından sonra Rusya'nın, Putin'in her ne kadar Suriye'ye bir müdahaleye karşı çıksa da eğer hangi taraf, onlar çünkü şu andaki rejimin bu kimyasal silahları kullandığına inanmak istemiyorlar. Muhalefetin de kullanabileceğini, kullanmış olabileceğini öne sürüyorlar ama o sonuçta söyledikleri bir şey var. Kim kullandıysa bu kullanana karşı müeyyidelerin uygulanması gerekir. Biz de bunu savunuruz dediler. Yani neticede Esad rejiminin bu kimyasal silahları kullandığına dair bir şüphe de son raporlar açıklanacak ama bize göre bir şüphe de kalmamıştır. Yani bu son süreçte maalesef biz başından beri bunları öngörmüştük, bunları söylemiştik. Maalesef biz haklı çıktık. Niye maalesef diyoruz? 106 binden fazla insan öldü ve en sonda son 1,5 yıl içinde 8'den fazla katliam yapmış. Birleşmiş Milletler'in raporu açıklandı bugün ve en son kimyasal silah kullanarak da masum çocukları bu rejim katletmiştir. O sebeple biz bu konuda başından beri ilkesel tutumumuzu sürdürdük ve sonuçta biz durduğumuz yerdeyiz ama birçok ülke ve uluslararası örgütler de bizim durduğumuz noktaya gelmiştir. O yüzden burada göreceli başlangıçta bir yalnızlık gibi düşünse bile biz kesinlikle bu konuda, bu süreçte yalnız kaldığımızı düşünmüyoruz. Bu kimyasal silahların teslim edilmesi de dahil atılacak hiçbir adım Esad rejiminin tekrar kalmasını meşru kılacak bir adım olmamalıdır. Çünkü bu zalim rejim, kendi halkını katleden rejimin burada kalması demek bu katliamların devam edebileceği ve bölgenin daha da çok istikrarsızlığa kavuşabileceği ve istikrarsızlığın devam edebileceği anlamına gelir. O nedenle ikisini birbirine karıştırmamak lazım. Kimyasal silahlar elbette teslim edilmeli ama bu rejimde gitmeli. Ömer Hocam'ın böyle bireysel bir tutumdan dolayı mesleğine küsmemesi lazım. Biz henüz kendisiyle görüşemedik, konuşmadık ondan sonra ama kendisiyle de görüşeceğiz. Kendisine moral de vereceğiz ama tüm Antalya olarak kendisinin arkasında durduğumuzu biz bunu göstermemiz lazım. Böyle değerlere sahip çıkmamız lazım. Takipsizlik kararı çıktığına göre bu rutin işlem hepimizin hakkında olabiliyor. O zaman buna küsüp de böyle ameliyatları bırakacağım dememesi gerekiyor. Hocamızın da duygusal davranmaması gerekiyor doğrusu. Bir Japon turistin burada bıçaklanarak öldürülmesini biz kınıyoruz.
Ve gerçekten çok da üzüldük. Her şeyden önce güvenip Türkiye'ye gelen bir turist bıçaklanarak öldürülüyor. Bu bizim kabul edeceğimiz bir şey değildir. Tabii soruşturmalar, her şey devam ediyor. Ama netice itibariyle de bu yaygın bir olay değil, münferit bir olay. Bunu tüm Türkiye'ye mal etmek de doğru değildir. Veya Türk turizmine mal etmek de doğru değildir. Türk insanının ne kadar misafirperver, ne kadar insan canlısı olduğunu en iyi bilenler de Japonlardır. Bu konuda ortak özelliğimiz var. Japonlarla da biliyorsunuz tarihe dayalı, her ne kadar olimpiyatları Tokyo'ya kaptırsak da <laughs> öyle bir rekabet yaşasak da tarihe dayalı gerçekten çok yakın bir dostluğumuz ve ortak kültürlerimiz var. Ama neticede burada Japon olması önemli değil. Bir turistin, bir misafirimizin bu şekilde öldürülmesi çok son derece üzüntü verici.